Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, İsrail bu haberle yıkıldı. 100 kişi hayatını kaybetti. İsrail'de Lag Bomer Bayramı kutlamalarında meydana gelen izdihamda ilk kaydedilen açıklamaya göre 44 kişi hayatını kaybetti. Daha sonra ikinci gelen açıklamaya göre 103 kişi hayatını kaybetti. Değerli takipçilerimiz, elimize gelen son dakika bilgisine göre İsrail basınından edindiğimiz bilgiler kapsamında kutlamalar sırasında çöken bir tribün 103 kişinin hayatını kaybetmesine sebep oldu. İsrail'in kuzeyinde yer alan Safed şehri yakınlarında Meron Dağı'nda Musevilerin Lag Bomer Bayramı kutlaması sırasında izdiham yaşandı. Yaşanan felakette ilk belirlemelere göre 44 kişi hayatını kaybetti, sonrasındaki açıklamaya göre 103 kişi hayatını kaybetmiş oldu. Değerli takipçilerimiz, İsrail Acil Servisi Magen David Adom'un 20 yaralının sağlık durumunun halen kritik olduğunu ifade etti. İsrail Savunma Kuvvetleri arama kurtarma ekibi sevk ederken polis bölgeyi tahliye etmeye devam ediyor. Kutlamaya on binlerce ultra ortodoks Yahudinin katıldığı tahmin ediliyor. Değerli takipçilerimiz, İsrail basınında yer alan haberlere göre yaşanan bu izdiham kutlamalar sırasında çöken bir tribünden kaynaklandı. İsrail Başbakanı Netanyahu ise yaptığı açıklamasında yaşanan olayı korkunç bir felaket olarak nitelendirdi. Değerli dostlar, Allah Türkiye yar olsun.